Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle çok güzel ajurlu, şahane bir model yapacağız. Modelim için şöyle orta kalınlıkta yeşil bir ip seçtim. Şişlerim buna göre 3,5 numara. Modelim için ilmek katsayım 8 ve 8'in katları artı 4 tane de yine ilmek lazım. Şimdi ben modelimi anlatabileceğim kadar şişlerime ilmek yapacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız, sosyal medyalarınızda arkadaşlarınıza yollarsanız çok sevinirim. Bunlar benim için çok güzel destekler olur. Şimdi ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi yapıp hazırlığımı yapıp geliyorum. Evet, ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmek yaptım. Lastik niyetine de 2 sıra düz ördüm arkadaşlar. Siz ne öreceksiniz? Verdiğim ilmek sayısına göre ilmeklerinizi yaparsınız. Modelin birinci sıra ön yüzünden başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alarak 2 tane ters örüyorum. Önümde bir tane ilmeğim var. Onu düz örüyorum. 2 tane ilmeğimin yönlerini sola doğru düzeltiyorum. Ve ikisine birden soldan girip bir düz ilmek çıkarıyorum. İkisini kestim arkadaşlar. 2 ilmek artırıyorum. 2 ilmeğime birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Ve bir tane düz örüyorum. Burası böyle bir model. Tekrar arada 2 tane ters ilmek örüyorum. Önümde ilmeği bir tane düz ördüm. 2 ilmeğimin yönlerini sola doğru düzeltiyorum. İkisine birden soldan girip bir düz ilmek çıkarıyorum. Yani sağa doğru kestim. Burada 2 kere ilmek arttırıyorum. Ve 2 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane düz örüyorum. Kalan 2 ara ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi düz aldım. Burada arkadaşlar modeli 2 tane model üzerinden göstereceğim. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Önümde 2 tane düz ilmek var. Bunları düz olarak örüyorum.
İpi kendimden tarafa alıyorum. 1, 2 tane ters ördükten sonra bu arttırdığım ikili ilmeğe geldim. İp yine kendimden tarafta bir ters ördüm. Diğer arttırdığım ilmeği de bu şekilde aldım arkadaşlar. Bakın buradan battım. Bu şekilde ters ilmek aldım ve iki tane daha ters örüyorum. Yani bunu toplamda 6 ilmek yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 taneyi yine tamamladım. Ara ilmeğim 2 tane düz. İp yine kendimden tarafta 6 tane ters yapacağım. 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ters alıyorum. Modeli ikinci sıra arka yüzde tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ara ilmeğim 2 tane ters, onları ördüm. Şimdi önümde 6 tane ilmeğim var düz olarak. Bunun ilk ikisinin yine yönlerini sola bakacak şekilde düzelttim. Soldan girip sağa doğru bir tane kestim. Şöyle bir ilmek aldım. Bir ilmek arttırdım. 2 tane düz ördüm. Bir ilmek arttırdım. Yine bu iki ilmeği de sola doğru kestim. İp kendimden tarafta 2 tane ters ara ilmeğimi ördüm. Önümde 6 tane düz ilmek var. Bu iki düz ilmeğin yönlerini sola doğru düzelttim. Sağa doğru kesiyorum. Bir ilmek aldım. Bir ilmek artırdım. Arada 2 tane düz örüyorum. Bir ilmek arttırdım. Bu iki tane düz ilmeği de sola doğru kesiyorum. Bir ilmek çıkardım. Arada iki tane ters ilmeğim var. Onları ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimi 3. sıra ön yüzde tamamladım. 4. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. 6 tane ters örüyorum. 6 tane ters örüyorum. 2 tane ara ilmeğimi düz örüyorum. 6 tane ters örüyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ters aldım. Bu sırayla 4. sırada modelimi bir kez kurmuş oldum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Modelimi ikinci kez kuracağım. Daha iyi anlaşılsın diye. İkinci modelin birinci sırası ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ara ilmeğimi ters ördüm. Model ilmeğimde 6 tane ilmek var.
Bunun bir tanesini düz örüyorum. İki tanesinin yönlerini sola doğru, sola bakacak şekilde düzelttim. İkisine birden soldan girip sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Bir tane ilmek elde ettim. Burada iki kere şöyle şişimize doluyoruz. Arkadaşlar böyle dolamayalım çünkü arka yüzde bunu öremeyiz. O yüzden içten böyle dışa doğru iki kere böyle dolayacağız. Tekrar önümdeki ilmekleri de birlikte battım. İkisine birlikte sola doğru kestim. Bir tane düz ördüm. Ara ilmeklerim iki tane ters, onları ters ördüm. Önümde bir tane düz ilmek var, onu ördüm. İki tane ilmeğin yönlerini sola doğru düzelttim ve ikisini birden soldan girip sağa doğru kestim. İki kere ilmeğimi arttırdım. Önümdeki iki ilmeği de sola doğru böyle ikisini birlikte kesiyorum. Bir tane düz ördüm. Ara ilmeğim iki tane ters, onları ördüm ve kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelin birinci sıra ön yüzünü bitirdim. İkinci modelin ikinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. 6 tane ters örüyorum. Burada iki kere arttırdığım yere geldim. Bir tane böyle ters aldım. Diğerini de şu şekilde yine alıyorum arkadaşlar. Ve 6 tane ilmeği bu şekilde ters ördüm. 2 tane ara ilmeğimi arka yüzde düz ördüm. 6 tane ilmeğimi ters örüyorum. Arttırdığım ilmeği de burada dikkat edelim, bu şekilde örüyorum. 2 tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ters aldım. İkinci modelin ikinci sıra arka yüzünü bitirdim. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp 2 tane ters ördüm. Önümde 6 tane düz ilmek var. Bunun iki tanesinin böyle yönlerini sola bakacak şekilde düzelttim. İkisine birden soldan girip bir düz ilmek çıkardım. Yani sağa doğru kesmiş oldum. Bir ilmek arttırdım. 2 tane düz ördüm. Bir ilmek arttırdım. Bu iki ilmeği de sola doğru kestim. Arada iki tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar 6 tane ilmeğim var. Yönlerini şöyle düzeltiyorum sola bakacak şekilde. Sağa doğru kesiyorum. 2 ilmeği bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek arttırdım. 2 tane düz ördüm. Bir ilmek arttırdım. Önümdeki iki tane düz ilmeği de sola doğru kesip bir ilmek çıkardım. Arada iki tane ters ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi de düz aldım.
Ve dördüncü sıra arka yüze geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. 6 tane ters örüyorum. Modelin dördüncü sıra arka yüzündeyim. Bu sırayla birlikte modeli iki kez kurmuş oluyorum. Yani 2 tane düz, 6 tane ters olarak bu sırayı da örüyorum. Modeli bu sırayla birlikte iki kez kurmuş oldum arkadaşlar. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Şöyle göstereceğim. Daha büyük bir parçada da ördüm. Onu da göstereceğim. Modelim şu şekilde ilerledikçe çok şık, çok güzel görünen bir model oluyor. Şöyle daha büyük bir parçada da modelimin ilerlemiş ve büyük parçadaki hali böyle. Ben çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel bir model. Böyle gördüğünüzde de çok ağır duruyor ama örülüşü çok kolay, çok güzel bir model. 4 sırada bir kendisini tekrar ediyor. Arkadan da bu şekilde görünüyor. Bununla yelekler, hırkalar, bluzlar, her şeyi örebilirsiniz. Her yerde kullanabileceğiniz çok güzel, çok tatlı bir model. Ben burada lastik olarak 2 ters 2 düz lastiği seçtim. Ama siz istediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmında yorumlarınızı yapın, beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için çok güzel destekler olur. Sosyal medyalarınızda da paylaşırsanız çok sevinirim. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.